Merhaba çocuklar. Eğlenceli oyunlarımıza devam ediyoruz. Hem eğleniyoruz. Biliyorsunuz bu oyundan bayağı bir oynadım, değil mi? Hatırlayanlar vardır. Bakın şimdi buradan kimi seçelim?
Yeni bir oyuna başlamak için sabırsızlanıyorum.
Evet, sabırsızlanıyor. Hangisini seçeyim? Karar verdiniz mi? Çok ve azı bir deneyelim mi? Hadi bir deneyelim.
Çok ve az. 6,
Bakalım 6 geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Eşittir, eşitledik. Az oldu değil mi? Oyunu anladım şimdi çocuklar.
4,
Şimdi 4 tane bir ne verecek?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Kek veriyor. 4 tane keki var. Ama 9 tane kek geldi. 9 4'ten büyük mü küçük mü? Tabii ki büyük değil mi? 4 tanesi kalması için 5 tanesini atacağız.
8, 7, 6, 5, 4,
7, 6, 5 ve 4 eşitledik. Bir tane daha gönder.
5, 1, 2, 3,
5 tane ne? Bezelye. 5 tane bezelye ama bana 3 tane bezelye vermiş. Eksik var. Az değil mi? 3, 5'ten az. Küçük. 4, şu da 5.
4,
Aa, 5'i koyamadım.
5,
Başardık. Bakalım ikinci oyunumuz ne acaba? 3'ü bulacağız galiba çocuklar.
3, İyi.
Ay şükür 3 tane muz bulacağız. Ben de köprüden 3 tane geçireceğiz zannettim. Oraya 2 tane meyve koymuş. Şimdi 2 tane. Tamam, 2 tane meyve bulalım. Hayır, siz 4 tanesiniz. Aa, buradalar.
2.
Bakın.
Bu doğru.
Ben oyunu yanlış anladım. Bakalım. 10 tane istedi. 2, 4, 6, 8 tane var. Ne o? Mor lahana. Acaba şuradakiler 10 mu? 3, 5, 9 çocuklar. Şu aşağıdaki toplar 10'du değil mi?
10. Bu doğru.
Evet, 10 tane alabilirim. Hepsini buldum. Dediğim gibi çocuklar hem eğlenceli hem de öğretici. Bu oyunlar gerçekten, bu seriler muhteşem. İlerliyor. Bu sefer ne istiyor? Parçalara bölmemi istiyor herhalde. Hadi bir bölelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Kaç parçaya böldük?
3 tane buna çilek koyacakmışım bu kaseye. 1, 2 ve 3. Diğer kaseye de 3 tane. 1, 2, 2 ve 3. Turp geldi. Turp da, turbu da keselim. Önce bir şurayı kesmemi istedi. Hadi bir de buradan. Şimdi bir parça sana. Ay, bunun sapını yeşil yerinde yiyoruz. Olsun. İki parça da buraya muzu keselim. Muzu 4 parçaya böleceğiz değil mi çocuklar? 3 kere kesik atsak 4 tane parça çıkar. Bir tane sana, geri kalan 3'ü de buraya yazıyor. Tarifimiz hazır. Bakalım lezzetli olacak mı? Makinemizi çalıştıralım. Ve karıştırdık hepsini. Oo, çoğaldılar. Şimdi bir de bunu ben bunun içine mi dökeceğim? Hayır, bunu onun içine mi? Yok, karıştıracağız. Tamam, çok güzel karıştırdım. Ve kaplanımız bunları yiyecek galiba çocuklar. Yok, kaplan yemeyecekmiş. Aha, meyve suyu şeklinde içecek. Al bakalım iç. Bir daha iç. Bitir ama canım. Biraz da salatadan ye. Hadi bakayım. Ham ham ham. Şunları da ye. Oh, bir de biraz daha iç bakayım çocuğum. Aferin sana. Afiyet olsun. Nasıl? Oyun güzel mi? Beğeniyorsanız beğendiğinizi aşağı belirtebilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Yorumlarınıza kalp de bırakabilirim. Bakalım kimler beğenmiş oyunları. 6 tane yukarıda var. Eşitleyeceğiz teraziyi bence. Çünkü araba ulaşsın diye 6 tane sana koyalım.
6, 6 eşittir 6.
Evet, 6 eşittir 6. Ve 6 tanesi de otobüsümüze bindi. Bakalım şimdiki meyvelerimiz neler? 4 tane elma geldi. 4 tane taşıyabiliyormuş.
4, 4 eşittir 4.
Bakalım. 4 kilo. Evet, 4 eşittir 4 değil mi? Neden? Ne oldu ki? Aa, anlamadım.
3, 3 küçüktür 4.
Ha, aşağıda olduğu için aşağı kata inecek. Bak bunu düşünemedim. Tamam, tamam, anladım oyunu. Pardon çocuklar, yanlış oynadık. <laughs> Evet, bakayım. 2, 4, 6, 8 tane geldi ve orta kata geldiyse eşitleyeceğiz değil mi? 8 tane olanı bulabilir misiniz? Evet, burada 8 tane.
8, 8 eşittir 8.
Ve arabamıza ulaşsın bakalım. Gidiyorlar.
Bence şimdi yukarıdaki gelecek. Yoksa bitti mi? Aa, bitti. Şimdi ne oyun gelecek? Bekliyoruz. Evet, ne gelecek çok merak ediyorum.
Matraklar seninle oynamak istiyor.
Aa, benimle oynamak istiyorlarmış.
Resimde hangisinin saklandığını tahmin edebilir misin?
Sizi gidi sizi. Hadi oynayalım.
Doğru parçaları bulmak için resmi sağa ve sola kaydır.
Doğru parçaları bulmak için resmimizi kaydıracağız. Tamam, kaydıralım. Bu değil bir kere. Ha, bakın biber oldu. Şimdi senin olmadığın kurabiye oldu.
Dolmalık biber.
Doğru.
Dolmalık biber. Tamam, doğru. Şimdi bu ne çocuklar? Havuç mu acaba? Evet, havuç. Bu değil. Küçük kaldı.
Havuç.
Evet, havucu da bulduk.
Tebrikler.
Bu armut mu patlıcan mı? Bence patlıcan. Üstünü değiştireceğiz. Mısır değil. Bu olabilir. Aa, beyaz patlıcan demek ki orta yer değişmiyor.
Patlıcan.
Evet.
Yaşasın. Başardın. Harika.
Başardık. Hepinizi alkışlıyorum çocuklar.
Matrakları buldun.
Ha, bakın.
İnanılmaz çok fazla matrak var.
Hatırlıyor musunuz?
Birbirine benzeyenleri bir araya getirelim.
Bu oyunun başa döndüğünü söylüyordu galiba. Bir deneyelim ama oldu mu?
Matrağı torbaya koymak için üzerine dokun.
Poşetimize aynı ürünleri getir koy diyor.
Etiket sana kimi bulman gerektiğini belirtecek.
Bütün arakaları aynı yere koyuyorum.
Bezelye.
Bezelye diyor. Tamam, biz de bezelye diyeyim. Az salatalığı atmaya çalışıyorum.
Bezelye.
Şahane.
Tamam, bezelyeler gitsin bakayım.
Harika bir iş çıkarıyorsun. Devam edelim.
Kocaman bir poşete girdiler. Peynir.
Peynir.
Bir peynir, 2, 3.
Peynir. Peynir.
Surata bak nasıl düşünce hepsi bir gözlerini açıyor.
Peynir. Peynir.
Ve 5 peynir de gitsin.
İha! Tebrikler.
Bay bay.
Hadi tekrar oynayalım.
Oynayalım. Şimdi ne istiyorsun bakayım? Salatalık.
Salatalık.
Al 1, 2,
Salatalık. Salatalık.
<laughs> Ne diyor? Alamıyorum o salatalığı.
Salatalık.
Mantar da Nasrettin Hoca gibi olmuş.
Salatalık.
Müthiş. Çok iyi iş çıkardın.
Teşekkür ederim. Bitti mi yoksa? Bu kadarcık mıydı? Tamam. Şimdi yeni bir oyun mu gelecek yoksa sona mı geldi? Bence sona geldi galiba.
Ah, gerçekten çok açım.
Aa, değil. Dur bakayım.
Hadi pizza yapalım.
Pizza yapacağız.
Hamuru açmak için okla... Vay soslar.
Aa, evet, başa döndü çocuklar.
Birini seç.
Bu başka bir oyundu. Daha önce ben bunu videomda oynamıştım. Burada süslüyorduk pizzamızı ve parçalara bölüyorduk. Bunları da hayvancıklarımız yiyordu. Şöyle hafifçecik hemen bir göstereyim bakın. Hemen burada bize malzemeleri verecek sol taraftan.
En sevdiğimden. Şimdi de pizzaya farklı malzemeler ekleyelim.
Gördünüz mü? Burada zeytin istedi.
Tepsideki malzemeleri sürükle ve pizzadaki silüetlerle eşleştir.
Ama boy gölgesine uygun şekilde koyacakmışız. Silüetine, yani gölgesine uygun şekilde. Hızlıca bir koyayım. Hemen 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 bunu belki hızlandırabilirim videoyu da.
Süper.
Aa, heh, gel.
Harika.
Sucuklar.
Bu da buraya.
Leziz görünüyor.
Balıklı, sucuklu, zeytinli pizza. Aa, hiç böyle bir şey yemedim. Siz yediniz mi?
Yaşasın. Pizza hazır.
Zannetmiyorum.
Hadi keselim.
Evet, gördünüz mü? Böleceğiz. Şimdi bunu hayvancıklarımız gelecek.
Güzel. Dostlarımıza servis yapma vakti.
Önlüklerindeki modeldekileri yiyecekler.
Önlüklere dikkat et. Onlara bakarak dilim seçebilirsin.
Hemen al bakayım. Sen de şunu istedin. Sen şu parça var senin önlüğünde.
Boş ver.
Sana da bu kaldı aslancık.
Tekrar dene.
Hadi afiyet olsun. Bay bay.
Seninle gurur duyuyorum. Pizza gerçekten çok lezzetliydi.
Ben de seninle gurur duyuyorum. Çok iyi bir arkadaşsın.
İyi seviyor musun?
Evet, bu kadar burada bırakacağım.
O zaman kuralları anlatayım.
Dediğim gibi bu oyunu oynamıştım.
Matrakları... Ay, çok fazla şey var.
Bunlar gerçekten çok eğlenceli oyunlar çocuklar.
Bir oyun seç.
Şurada çok az oynadık görüyorsunuz. Hemen arkasında çok az bitince eğlenceli mutfağa geri geldi. Yani eğlenceli mutfağa geçti. Böyle bu şekilde devam ediyor ve bu uygulamanın şu yanını çok seviyorum.
Şimdi ne oynuyoruz?
Genelde güncelleniyor ve yeni oyunlar geliyor. Mutlaka bu uygulamayı indirin. Eğlenirken öğreniyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Evet. Şu ana kadar izleyenler el kaldırsın.
Muhteşem! Başka eğlenceli oyunlar da var.
Kaldırdılar mı? Aferin, siz mi? Hoş geldiniz.
Göz atmak için dokun.
Peki şu ana kadar izleyip bir de üstüne abone olanları göreyim. İçinizde abone olmayanlar var. Onlar hemen şimdi ekrana abone ol tuşu gelecek.
Yeni bir maceraya atılmak için sabırsızlanıyoruz.
Onu aşağıda bulup abone oluyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Hadi bakın, bekliyorum. Oldunuz mu? Evet. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Diğer videolarımı merakla bekleyen minik dostlarıma hoşça kalın diyorum.
Vay be! Burada birbirinden şahane oyunlar var.
Görüşmek üzere.
Görmek ister misin?